Bir kez daha merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Farklı basın meslek örgütlerinin yarın Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine gelmesi beklenen sosyal medya yasa tasarısı ile ilgili yaptıkları ortak açıklama temalı yeni bir video çalışmamızla daha sizlerle beraberiz. Değerli izleyiciler, basın meslek örgütleri yarın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelmesi beklenen sosyal medya yasa tasarısına tepki gösterdi. Dezenformasyon yasası veya sansür yasası olarak değerlendirilen sosyal medya yasa tasarısı ile ilgili basın meslek örgütleri tarafından yapılan ortak açıklamada Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni acil göreve davet ediyor. Tüm yurttaşların haberleşme özgürlüğüne, haberin serbest dolaşımına engel olacak ve tutuklu gazeteci sayısını artıracak sansür yasasının geri çekilmesini istiyoruz çağrısında bulundu. İşte farklı basın meslek örgütleri tarafından yapılan o ortak açıklama.
Türkiye Gazeteciler Cemiyeti, Türkiye Gazeteciler Sendikası, Türkiye Yazarlar Sendikası, DİSK Basın İş, PEN Yazarlar Derneği ve Türkiye Yayıncılar Birliği'nden oluşan meslek örgütleri olarak sansür yasasına hayır demek için bir aradayız. dört Ekim iki bin yirmi iki Salı günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelmesi beklenen sosyal medya yasa tasarısı meslek örgütlerinin görüşü alınmadan hazırlanmıştır. Meclisteki komisyon toplantılarında meslek örgütü temsilcilerine yeterli süre verilmemiş, öneriler dikkate alınmamıştır. Yasa teklifinin tüm itirazlara rağmen yasama yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine yeniden getirilmesi ben yaptım oldu anlayışını taşımaktadır. Tüm toplumu etkileyecek bu yasa tasarısı hazırlanış biçimiyle katılımcılıktan ve demokrasi kültürünü geliştirmekten uzaktır. Tek sesli bir toplum yaratmak, korku iklimini canlı tutmak, sansürü ve otosansürü ağırlaştırmak amacını taşımaktadır. Tutuklu gazeteci sayısını artıracaktır. Seçim öncesi gazetecilerin haber yapmasını, yurttaşın habere erişimini ve haberin serbest dolaşımını engelleyecek olan yasa, ayrıca toplumsal muhalefeti de susturmayı hedeflemektedir. Bu nedenle tüm basın meslek örgütleri olarak açık çağrı yapıyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni acil göreve davet ediyor. Tüm yurttaşların haberleşme özgürlüğüne, haberin serbest dolaşımına engel olacak, tutuklu gazeteci sayısını artıracak sansür yasasının geri çekilmesini istiyoruz. Ee, siyasi partilerin bu konuda bir çalışması var ama e, siyasi partilerin, e, iktidar, muhalefetin daha doğrusu e, hem bu yasa için şu an henüz geçmiş değil, e, meclisteki sıkı mücadelelerini sürdürmeleri gerekiyor. Tabii ki e, eğer seçim olur, bir iktidar değişikliği olursa bu yasanın asla uygulanmaması gerekiyor. Çünkü iktidara gelen her e, Yapı için çok elverişli bir yapı. Ee, onu da sıklıkla ifade ettikler, ettiler. Mecliste de e, komisyonlarda tanıklık ettik. E, hem şu an mecliste bu mücadelenin sürmesi gerekiyor ve geçerse de bu yasayla ilgili seçime kadar e, görünürlüğünü ve yurttaşın farkındalığı açısından çok sık gündeme getirilmesi gerektiğini e, düşünüyorum.